Kanalımdan herkese merhabalar. Mervenin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de sizler için çayın kahvenin yanında keyifle ikram edebileceğiniz Hindistan cevizi topları tarifini hazırladım. beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif. Dilerseniz hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Uygun bir kabımıza bir su bardağı Hindistan cevizimizi ekliyoruz. Bir paket şanti, bir yemek kaşığı pudra şekeri. Ben malzemeleri çok az miktarda yaptım. Siz dilerseniz daha fazla yapabilirsiniz. Bir paket vanilya ve yarım çay bardağından az süt ekliyorum. Süt yerine sıvı krema da kullanabilirsiniz. Kaşıkla güzelce toparlıyorum. Harcınız sert olursa bir yemek kaşığı kadar da süt kullanabilirsiniz tekrar. Harcı hiç elimle yoğurmadan direkt kaşıkla toparlıyorum. Gördüğünüz gibi hemen kıvam aldı. Harcımız hazır arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar Hindistan cevizi bir tabağa ekledim. Direkt şekil veriyorum. Ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi yuvaladıktan sonra Hindistan cevizine buluyorum. Dilerseniz şekil verdikten sonra çikolata sosuyla da dışını kaplayabilirsiniz. O şekilde de çok güzel olacaktır. Birkaç tane daha örnek olarak gösteriyorum. Bütün harcımız bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum.
Hindistan cevizi toplarımız hazır. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Bir tane sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bir sonraki videomdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Yeni tariflerle görüşmek üzere.